Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir yolculuğu part bir videosu çekmiş. Yani çekeceğiz. Arkadaşlar tam beş kere İzmir'e gitmiştik. Ama YouTube kanalım çok geç olduğu için çekemedik. Şimdi çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenirsiniz. Babaannemi videosunda yani bir tane daha video çekeceğim. O videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kısa bir durdurma yapayım. Çünkü arabamıza geldiğimizde İzmir yolculuğuna başladığımızda durduracağım. Görüşürüz. Bay bay. Anam bana kedilik geldi. Bana kedilik geldi. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Yani şu an birazcık siyah gibi görünüyorum. Ama böyle idare edebilirsiniz. Çünkü saat üç kırk sekiz. Şu an arabamıza yolda biniyoruz. Hiç kimse yok. Geçelim hadi. Arkadaşlar İzmir yolculuğuna başlıyoruz. Arkadaşlar İzmir yolculuğu, yani İzmir ve İzmir yolculuğu bizim için çok güzel bir şey oluyor. Çünkü babaannemi görüyoruz. Halalarımı görüyoruz. Ama ben burada gece gece görünmüyorum. Yani arkadaşlar yastık düz durmuyor. Anam. Yine de kaçtı. Anam. Anam. Bin... Çıktım. Çık. Çık yatak çık. Çıktı. Görüşürüz. Dikleşti. Ama özür dilerim arkadaşlar. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşuna basmayı da unutmayın. Görüşürüz.